Öncelikle tüm Türk halkının Cumhuriyet Bayramını kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları 102 yıl önce bugün efendiler yarın cumhuriyeti ilan ediyoruz diyerek başlayarak ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek bu vatana, bu millete cumhuriyeti hediye etti. Ne mutlu ki bizlere cumhuriyet bugün 102 yaşında. İnşallah nice nice 102 yılları daha kat be kat bizim torunlarımızı Çocuklarımız, onların çocukları inşallah yaşayacaklar. Cumhuriyet o kadar özel bir nesil ki. Geçmiş yıllarda, önceki döneme baktığımızda genç nesillerimiz okuma, çalışma imkanları bulunuyor, eğitiliyor. Biraz önce Sayın Valimiz de dedi, bu millet için en uygun yönetim şekli Cumhuriyet. Bizlere bu yönetimi hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına tüm milletimiz olarak, Türk halkı olarak minnet borçluyuz. Sizlerin vesilesiyle tüm Türk halkının tekrar Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Nice nice Cumhuriyet Bayramı'larını yaşama temennisiyle.